Merhaba arkadaşlar, bakın Emir Efe ne aldı?
O.
Emir göster aldığını bakalım.
Bu.
Kağıt helva almış Emir. Sen çok mu seviyorsun kağıt helvayı?
Yani mama.
Süt mü alalım sana? Süt. Bunu istemiyor musun?
Bu.
Tamam dur alacağız. Bekle, hayır alma sen. Sen alma. Sen bunu al eline. Bakın. Heh, Emir Efe bak burada küçük sütler var. Bunlardan hangisini istersin?
Meca.
Hangisi?
Me.
Bu mu?
Anne.
Bu mu? Heh, göstersen bize. Ne alacaksın? Ha, hadi bak gel sana bunu alalım. Heh, bunu istiyor musun? Aa, Emir Efe'ye süt de aldık. Al Emir Efe bunu da eline. Hem Emir Efe süt aldı. Hem de kağıt helva aldı. Bakın. Hadi gel. Gel bana doğru. Gel. Hadi gel. Tamam işte sütle aldık onu. Gel. Süt. Bakın şimdi cips tarafına geldik. Emir Efe hangi cips istiyorsun? Burada da çikolata tarafı var. Ne? Yumurta mı istiyorsun? Al istediğini al. Hangisini istiyorsun? Hadi bakayım. Bundan alalım mı sana? Heh, ver onu bana. Onu da ver. Al istediğini. Tamam, bir tane ondan alırız. Başka ne istiyorsun bakalım? Tamam, biz onu alacağız. Yumurta o. İçinde oyuncaklar var onun. Hadi hangisini alacaksan al bakalım. Ha, külahlı çikolata. Evet, dondurma. Onu istiyor musun? Alalım mı sana? Onu da mı istemiyorsun? Hangisini istiyorsun? Hadi al.
Hadi bu anne. Hadi bu.
<laughs> Onlar çikolata ama onlar sana göre değil. Onu bırak bence Emir. Evet, aferin sana. Hadi bak burada cipsler var. Cipslere gel. Hadi. Ne istiyorsun? Gel bak buralarda da var çikolata.
Bu.
Emir Efe. Tamam, o yumurtayı alacağız. Gel bak burada da var. Gel.
Bak.
Yumurta aldı Emir Efe. Tamam, onu alacağız. Hadi buradakilere de bak. Emir. Tamam alacağız. Tamam hadi. Ver onu da bana. Ver onu da bana. İstemiyor musun? Al onu yere koy.
Emir Efe.
Bu.
Emir Efe. Tamam al onu hadi. Gel. Gel ileri gel. Hadi gel, gel buraya. Hadi bakalım cipslerin olduğu yere. Hadi cipsleri. Hangisini istiyorsun cipslerden? Göster bana bakalım.
Bu.
Emir Efe şimdi de küpleri istiyor. Emir Efe karar ver. Küp mü yumurta mı?
Bu.
Tamam ondan da alabiliriz. Evet. Hangisini istiyorsun? Koy yerine onu bakalım. Hadi. Bak buralarda da çok güzel şeyler var ama. Hadi buralara da gelin. Çikolata mı istiyorsun?
Bu.
Tamam. Ama onlar büyükler için. Emir bak cipslere bak cipslere. İstemiyor musun cips? Tamam hadi sana bunları alalım yeter sana.
Bu ne?
Süt.